Sanık F, kendi oturduğu eve yakın olan bir spor salonundan hırsızlık yapmaya karar verir. F, arkadaşı G ile birlikte spor salonuna gelir ve salona gelen müşterilerin hepsinin ana salonda olduğu bir zamanda soyunma odasına giderler. F soyunma odasında müşterilerden M, N ve L'nin askıda asılı vaziyette bulunan kıyafetlerini ayrı ayrı karıştırıp her bir kişinin kıyafetleri üzerinden para ve cep telefonlarını çalar. F hakkında daha sonra kamu davası açılır. Yerel mahkeme F'nin hakkında zincirleme suç hükümlerinin uygulanmasının mümkün bulunmadığı anlaşıldığından F'yi her bir mağdura yönelik hırsızlık suçu nedeniyle ayrı ayrı cezalandırır.
Sevgili öğrenci arkadaşlarım, suçların içtimaı başlığı altında bir başka konumuz zincirleme suç. Zincirleme suçla ilgili olarak olayımızı hep birlikte inceledik. Sorusunu soralım. Yukarıda verilen olayda F hakkında yerel mahkemece verilen karar hukuka uygun mudur? Açıklayınız. Uyuşmazlığın isabetli biçimde çözülebilmesi için zincirleme suç hükümleri üzerinde durmak gerekmektedir. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'na hakim olan ilke gerçek içtima olduğundan bunun sonucu olarak kaç fiil varsa o kadar suç, kaç suç varsa o kadar ceza söz konusu olacaktır. Nitekim bu husus Adalet Komisyonu raporunda ceza hukukunun temel kurallarından birisi kaç fiil varsa o kadar suç, kaç suç varsa o kadar ceza vardır şeklinde ifade edilmektedir. Bunun istisnaları suçların içtimaı bölümünde belirlenmiştir. Bu istisnalar dışında işlenen bir suçla ilgili olarak ayrı ayrı cezaya hükmedilecektir. Böylece verilen her bir ceza bağımsızlığını koruyacaktır şeklinde dile getirilmiştir. Bu kuralın istisnalarına ise 5237 sayılı TCK'nın suçların içtimaı bölümünde 42 bileşik suç, 43 zincirleme suç ve 44. maddede fikri içtima maddelerinde yer verilmiştir. Ceza hukukunda kanundaki suç tanımına uygun şekilde gerçekleşen her netice ilke olarak ayrı bir suç oluşturur ve fail kaç netice meydana getirmiş ise o kadar suç işlemiş sayılarak her birinden dolayı ayrı ayrı ve bağımsız cezalandırılır.
Ancak bazı hallerde birden fazla netice meydana gelmiş olsa bile faile meydana gelen netice kadar ceza verilmeyecek, tek bir ceza verilmesiyle yetinilecektir. Birden fazla neticenin meydana gelmesine karşın faile tek ceza verilmesini gerektiren hallerden biri de zincirleme suçtur.
Cezalandırılması gerekmektedir.
Zincirleme suç 765 sayılı kanunun 80. maddesinde bir suç işlemek kararının icrası cümlesinden olarak kanunun aynı hükmünün birkaç defa ihlal edilmesi, muhtelif zamanlarda vaki olsa bile bir suç sayılır. Fakat bundan dolayı terettüp edecek ceza 6'da 1'den yarıya kadar artırılır şeklinde düzenlenmiştir. Buna karşın 5237 sayılı kanunun 43. maddesinin ilk fıkrasında bir suç işleme kararının icrası kapsamında değişik zamanlarda bir kişiye karşı aynı suçun birden fazla işlenmesi durumunda bir cezaya hükmedilir. Ancak bu ceza 4'te 1'inden 4'te 3'e kadar artırılır. Bir suçun temel şekliyle daha ağır veya daha az cezayı gerektiren nitelikli şekilleri aynı suç sayılır. Mağduru belli bir kişi olmayan suçlarda da bu fıkra hükmü uygulanır biçiminde zincirleme suç düzenlemesine yer verilmiş. İkinci fıkrasında aynı suçun birden fazla kişiye karşı tek bir fiille işlenmesi durumunda da birinci fıkra hükmü uygulanır denilmek suretiyle aynı neviden fikri içtima kurumu hüküm altına alınmış. Üçüncü fıkrasında ise kasten öldürme, kasten yaralama, işkence ve yağma suçlarında bu madde hükümleri uygulanmaz düzenlemesiyle zincirleme suç ve aynı neviden fikri içtima hükümlerinin uygulanmayacağı suçlar belirtilmiştir. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 43 Taksim 1. maddesi uyarınca zincirleme suç hükümlerinin uygulanabilmesi için A. Aynı suçun değişik zamanlarda birden fazla işlenmesi, B. İşlenen suçların mağdurlarının aynı kişi olması, C. Bu suçların aynı suç işleme kararı altında işlenmesi gerekmektedir. Türk Ceza Kanunu'nun 43. maddesinin 1. fıkrasında düzenlemeden anlaşılacağı üzere zincirleme suç hükümlerinin uygulandığı hallerde aslında işlenmiş birden fazla suç olmasına karşın fail bu suçların her birinden ayrı ayrı cezalandırılmamakta, buna karşın bir suçtan verilen ceza belirli bir miktarda artırılmaktadır.
Zincirleme suça ilişkin bu genel açıklamalardan sonra öğretide aynı neviden fikri içtima olarak tanımlanan Türk Ceza Kanunu 43. maddesinin 2. fıkrasının da değerlendirilmesi gerekmektedir. Türk Ceza Kanunu 43. maddesinin 2. fıkrası aynı suçun birden fazla kişiye karşı tek bir fiille işlenmesi durumunda birinci fıkra hükmü uygulanır hükmünü içermekte olup zincirleme suçtan farklı bir müessese olan ve aynı neviden fikri içtima olarak kabul edilen bu durumda fiil yani hareket tektir ve bu fiille aynı suç birden fazla kişiye karşı işlenmektedir. Burada hareket tek olduğu için fail hakkında bir cezaya hükmolunacağı, ancak bu cezanın Türk Ceza Kanunu 43 Taksim 1. maddesine göre artırılacağı öngörülmüştür. Uyuşmazlığın sağlıklı bir çözüme kavuşturulabilmesi bakımından kanunun 43. maddesinin 2. fıkrasında belirtilen tek bir fiil ifadesiyle kastedilen hususun ne olduğunun irdelenmesi gerekmektedir. Doğal anlamda gerçekleştirilen her bedensel eylem ayrı bir hareketi oluşturmakta ise de hukuki anlamda hareketin tek olmasıyla ifade edilmek istenen husus, doğal anlamda birden fazla hareket bulunsa dahi bu hareketlerin hukuki nedenlerden dolayı değerlendirmede birlik oluşturması suretiyle tek hareket olarak kabulüdür. Diğer bir anlatımla doğal anlamda fiilin tek olduğu her halde hukuki anlamda da fiilin tek olduğu söylenebilirse de doğal anlamda fiilin çok olduğu hallerde hukuki anlamda fiilin çok olduğu her zaman söylenemeyecektir. Bazen bir hareketler kümesi hukuki açıdan tek bir fiil olarak kabul edilecektir. Bu halde suç tipinin birden fazla hareketle ihlal edilebilir olması hareketin hukuken tekliğini etkilemeyecek, doğal hareketler hukuken tek kabul edilecektir. Buna göre kanunun 43. maddesinin 2. fıkrasında belirtilen tek bir fiil ifadesiyle kastedilen fiil ya da hareketin doğal anlamda değil, hukuki anlamda tek olmasıdır. Bir kısım suçların işlenmesi sırasında doğal olarak birden fazla hareket yapılmakta ise de ortaya konulan bu davranışlar suçun kanuni tanımında yer alan hukuksal anlamdaki tek bir fiili oluşturmaktadır. Örneğin failin mağduru birden fazla yumruk ve tekme vurmak suretiyle yaralaması, yalan tanıklık yapan failin birden fazla beyanda bulunması, kasten öldürme fiilinin her biri tek başına öldürücü nitelikte 5 bıçak darbesiyle işlenmesi gibi Failin mağdura birden fazla yumruk vurması suretiyle yaralaması durumunda failin birden fazla hareketi olmasına rağmen kastı bir kişiyi yaralamaya yönelik olduğundan ortada tek fiil ve neticesi itibariyle de tek bir suç vardır. Bazı suç tiplerinde ise kanundaki tanımda belirtilen birbirinin alternatifi olan birden fazla hareketin gerçekleştirilmesiyle suç işlenebilmektedir. Öğretide seçimlik hareketli suçlar olarak isimlendirilen bu suç tipinde sayılan seçimlik hareketlerin herhangi birisinin gerçekleştirilmesi suçun oluşumu açısından yeterlidir. Belirtilen seçimlik hareketlerden birkaçının ya da tamamının yapılması halinde de birden fazla suç değil tek suç oluşacaktır. Ancak seçimlik hareketli suçtan söz edebilmek için kanunda sayılan seçimlik hareketlerin aynı konuya ilişkin olması gerekir. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nda bazı suçlarda özel olarak aynı neviden fikri içtima hükmüne yer verilmiştir. Örneğin belirsiz sayıda kişilerin sağlığını bozmak amacıyla ve bu amacı gerçekleştirmeye elverişli olacak surette radyasyona tabi tutulması halinde radyasyon yayma suçunun temel şekline nazaran daha ağır ceza öngörülmüştür. Türk Ceza Kanunu 172 Taksim 2. Bu suçlar için özel bir aynı neviden fikri içtima kuralı öngörmüş olduğundan ayrıca Türk Ceza Kanunu 43 Taksim 2. maddesi uyarınca cezanın artırılması yoluna gidilemeyecektir. Aynı neviden fikri içtimadan söz edilebilmesi için bir hareket ya da fiilin hukuki anlamda tek olması, 2. Birden fazla suçun işlenmiş olması, 3. İşlenen birden fazla suçun aynı olması, 4. Bu suçların mağdurlarının farklı olması gerekmektedir. Bu dört şartın birlikte gerçekleşmesi durumunda faile tek ceza verilecek ancak bu ceza artırılacaktır. Örneğin bir sözde birden çok kişiye karşı cinsel tacizde bulunulması, bir mektupla birden çok kişiye hakaret edilmesi, bir odada bulunan çok sayıda kişinin üzerine kapının kilitlenmesi suretiyle hürriyetlerinden yoksun kılınmaları hallerinde aynı neviden fikri içtima söz konusu olup Türk Ceza Kanunu 43 Taksim 2 maddesi uyarınca uygulama yapılması gerekmektedir. Yapılan bu açıklamalar göz önüne alındığında hukuki anlamda tek olarak kabul edilemeyecek fiil ile birden fazla mağdura karşı hırsızlık suçunun işlenmesi halinde Türk Ceza Kanunu 43 Taksim 2 maddesinde düzenlenen aynı neviden fikri içtima hükümlerinin uygulanması mümkün değildir ve mağdur sayısınca hırsızlık suçunun oluştuğunun kabulü gerekir. Nitekim Yargıtay Ceza Genel Kurulu da çeşitli kararlarında aynı sonuca ulaşmıştır.
Bu bilgiler ışığında uyuşmazlık konusu değerlendirildiğinde sanık F, inceleme dışı sanık G ile birlikte katılanların antrenman yaptıkları spor salonuna hırsızlık amacıyla gelerek soyunma odasındaki askıda asılı vaziyette bulunan katılanlara ait kıyafetleri karıştırıp her bir katılanın kıyafetleri üzerinden para ve cep telefonlarını çaldığı olayda 3 ayrı kıyafette bulunan para ve cep telefonlarının ayrı ayrı çalınması nedeniyle doğal anlamda tek bir fiilden bahsedilemeyeceği, kaldı ki eylemlerin gerçekleştirildiği şekli itibarıyla da hukuki anlamda tek bir fiilin söz konusu olmadığı, sanık F'nin ekonomik değeri olan ve kolayca paraya dönüştürülebileceği bir şeyler bulabilmek amacıyla bir kıyafeti ayrı ayrı karıştırarak ayrı ayrı hareketler ile suça konu para ve cep telefonlarını çaldığı, buna göre soyunma odasında bulunan ve içinde para, kimlik ve cep telefonları olan kıyafetlerin farklı kişilere ait olduğunu da bilebilecek durumda olan sanık F hakkında zincirleme suç hükümlerinin uygulanmasının mümkün bulunmadığı anlaşıldığından yerel mahkemece sanık F hakkında her bir mağdura yönelik hırsızlık suçu nedeniyle ayrı ayrı mahkumiyet hükmü kurulmasında bir isabetsizlik bulunmadığı kabul edilmelidir.
İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Genel Soruşturma Bürosu'nda Cumhuriyet Savcısı olarak görev yapan P hakkında 02.09.2013, 01.09.2015 tarihleri arasında kendisine tevdi edilen yaklaşık 950 soruşturma dosyasının 460 adedinde makul sürede işlem yapmadığı, anılan evrakın yaklaşık 245 tanesinde 1 yıldan 2 yıla, kalan evrak üzerinde ise 5 aydan 8 aya varan sürelerle herhangi bir işlem tesis etmediği, buna karşın Genel Soruşturma Bürosu'nda görevli diğer Cumhuriyet Savcılarının uhdelerinde bulunan derdest evrak sayısının ortalama 350-400 civarında olduğu ve P'nin bu ortalamanın çok üzerinde evrak bulundurmak suretiyle teraküme yol açmasından dolayı ihmali davranışla görevi kötüye kullanma suçundan yargılama başlatılmıştır. P yargılamada dosyalara gerekli ilgiyi gösterdiğini ve zabıt katiplerinin görevini yerine getirmediğini savunur. Ayrıca P, kendisinin dosyalarını diğer savcı S'ye verildiğini ve dosyalarını onun tamamladığını ifade eder. Zabıt katibi R ise kendisine gelen dosyalarda görevini eksiksiz yaptığını söyler. P'nin de aralarında yer aldığı, Cumhuriyet savcılarınca yapılan işlemleri belirli sürelerle denetlemekle görevli Cumhuriyet Başsavcı vekilleri olan T ve Ş ise yaptıkları denetimleri sonucu P'nin uhdesinde bulunan dosyalarda teraküme yol açtığını belirlediklerini söylerler ve bu anlatımları destekleyen denetim raporlarını mahkemeye sunarlar. Yerel mahkeme tanıkları dinledikten ve delilleri değerlendirdikten sonra yargılamanın sonunda P'yi zincirleme ihmali davranışla görevi kötüye kullanma suçundan cezalandırır.
Sevgili öğrenci arkadaşlarım, suçların içtima başlığı altında yine zincirleme suç üzerinde bir olayı hep birlikte ele almış olduk. Dolayısıyla sorumuzu soralım. Yukarıda verilen olayda yerel mahkemece verilen karar hukuka uygun mudur? Değerlendiriniz. Bu noktada uyuşmazlığın çözümü bakımından zincirleme suç ve mütemadi suç kavramları üzerinde durulması gerekmektedir. Türk Ceza Kanunu 43. maddesinin 1. fıkrasında bir suç işleme kararının icrası kapsamında değişik zamanlarda bir kişiye karşı aynı suçun birden fazla işlenmesi durumunda bir cezaya hükmedilir. Ancak bu ceza 1/4'ünden 3/4'üne kadar artırılır. Bir suçun temel şekliyle daha ağır ve daha az cezayı gerektiren nitelikli şekilleri aynı suç sayılır. Mağduru belli bir kişi olmayan suçlarda da bu fıkra hükmü uygulanır biçiminde zincirleme suç. İkinci fıkrasında aynı suçun birden fazla kişiye karşı tek bir fiille işlenmesi durumunda birinci fıkra hükmü uygulanır denilmek suretiyle aynı neviden fikri içtima düzenlemesine yer verilmiş. Üçüncü fıkrasında da zincirleme suç ve aynı neviden fikri içtima hükümlerinin uygulanmayacağı suçlar belirtilmiştir. Türk Ceza Kanunu'nun 43. maddesinin 1. fıkrasında zincirleme suç hükümlerinin uygulanabilmesi için A. Aynı suçun değişik zamanlarda birden fazla işlenmesi, B. İşlenen suçların mağdurlarının aynı kişi olması, C. Bu suçların aynı suç işleme kararı altında işlenmesi gerekmektedir. Türk Ceza Kanunu'nun 43 Taksim 1. maddesinde bulunan değişik zamanlarda ifadesi nedeniyle zincirleme suç hükümlerinin uygulanabilmesi için suçların mutlaka değişik zamanlarda işlenmesi gereklidir ki bunun sonucu olarak aynı mağdura aynı zamanda aynı suçun birden fazla işlenmesi durumunda tek suçun oluşacağı kabul edilmiştir. Bu halde zincirleme suç hükümleri uygulanarak artırım yapılamayacak, ancak bu husus Türk Ceza Kanunu 61. maddesi uyarınca temel cezanın belirlenmesinde göz önüne alınabilecektir. Türk Ceza Kanunu 43 Taksim 1 maddesinin açıklığı karşısında öğretide de zincirleme suç hükümlerinin uygulanabilmesi için suçların farklı zamanlarda işlenmesi gerektiği konusunda görüş birliği bulunmaktadır. Öte yandan kanunumuz zaman konusunda olduğu gibi suçların işlendikleri yer bakımından da bir sınır koymamıştır. Ancak suçların aynı yerde işlenmeleri suç işleme kararındaki birliğin bir işareti olarak kabul edilebilir.
Suç kastından daha geniş bir anlamı içeren suç işleme kararı, suç kastından daha önce gelen genel bir karar ve niyeti ifade etmektedir. Önce suç işleme kararı verilmekte ve bundan sonra bu genel kararın icrası farklı zamanlardaki suçlarla gerçekleştirilmektedir. Kararın gerçekleştirilmesi için gerekli suçların her birinde ayrı suç kastları, bir başka deyişle bir suç için gerekli olan maddi ve manevi unsurlar ayrı ayrı yer almaktadır. Suç işleme kararının yenilenip yenilenmediği, birden çok suçun aynı karara dayanıp dayanmadığı, aynı zamanda suçlar arasında süre ile ilgilidir. İşlenen suçların arasında kısa zaman aralıklarının olması suç işleme kararında birlik olduğuna, uzun zaman aralıklarının olması ise suç işleme kararında birlik olmadığına karine teşkil edebilecektir. Yine de suçlar arasında az veya çok uzun zaman aralığının var olması, bu suçların aynı suç işleme kararı altında işlendiğini ya da işlenmediğini her zaman göstermeyecektir. Diğer bir anlatımla sürenin uzunluğu kararın yenilendiğini düşündürebileceği gibi kısalığı da her zaman kararın yürürlükte olduğunu göstermeyebilecektir. Diğer yandan hukuki veya fiili kesintiler olduğunda farklı değerlendirmeler yapılması mümkündür. Ancak bu değerlendirme her olayda ayrı ayrı ve diğer şartlarda dikkate alınarak yapılmalıdır. Bu nedenle başlangıçta belirli bir süre geçince suç işleme kararı yenilenmiş ya da değişmiş olur demek, soyut ve delillerden kopuk bir değerlendirme olacaktır. Failin iç dünyasını ilgilendiren bu kararın varlığının her olayın özelliğine göre suçun işleniş biçimi, suçun işlenmesindeki özellikler, fiillerin işlendikleri yer ve işlenme zamanı, fiiller arasında geçen süre, korunan değer ve yarar, hareketin yöneldiği maddi konunun niteliği, olayların oluşum ve gelişimi ile dış dünyaya yansıyan diğer tüm özellikler değerlendirilerek belirlenmesi gerekecektir. Teselsül ilişkisi içerisinde işlenen suçlar icrai nitelikte olabileceği gibi ihmali nitelikte de olabilir. Türk Ceza Kanunu'nda bu hususta herhangi bir kısıtlama öngörülmediğinden ihmali suçlarda da zincirleme suç hükümlerinin uygulanması mümkündür. Ancak 765 sayılı kanun 80. maddesinde yer alan bir suç işleme kararının icrası cümlesinden olarak aynı hükmün birkaç defa ihlal edilmesi muhtelif zamanlarda vaki olsa bile bir suç sayılır şeklindeki düzenlemeden farklı olarak 5237 sayılı TCK'nın suçların farklı zamanlarda işlenmesini zincirleme suç bakımından şart haline getirmesi nedeniyle ihmali suç niteliğinde olsa dahi aynı anda gerçekleştirilen fiiller açısından zincirleme suç hükümlerinin uygulanması mümkün değildir.
Öte yandan tipikliğin gerçekleşmesiyle tamamlanan ve aynı zamanda biten diğer bir ifadeyle icrası devam etmeyen suçlara ani suç, suçun unsuru olarak gösterilen hareketin yapılmasıyla tamamlanan ancak icrası devam eden suçlara mütemadi suç adı verilmektedir. Kesintisiz suçlarda ihlal bir anda olup bitmemekte, zaman içinde failin iradesi veya üçüncü kişilerin müdahalesiyle kesintiye uğrayıncaya kadar devam etmektedir. Failin iradi davranışının kesintiye uğradığı anda ise temadi bitmekte, yani suç işlenmiş olmaktadır. Bu aşamaya kadar fail tarafından gerçekleştirilen eylemler ise hukuksal anlamda tek fiil oluşturmaktadır. Buna karşın failin aynı suçu oluşturmakla birlikte farklı zamanlarda gerçekleşen ve her biri başlı başına suç teşkil eden eylemlerinin farklılaştığı veya çeşitlilik gösterdiği durumlarda temadiden söz edilemeyeceğinden zincirleme suç hükümlerinin uygulanması mümkün olabilecektir. Bu açıklamalar ışığında uyuşmazlık konusu değerlendirildiğinde 2013-2015 tarihleri arasında İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Genel Soruşturma Bürosu'nda Cumhuriyet Savcısı olarak görev yapan P'nin belirtilen dönem içinde kendisine tevdi edilen yaklaşık 950 soruşturma dosyasının 460 adedinde makul sürede işlem yapmadığı, anılan evrakın yaklaşık 245 tanesine 1 yıldan 2 yıla, kalan evrak üzerinde ise 5 yıldan 8 aya varan sürelerle herhangi bir işlem tesis etmediği, buna karşın Genel Soruşturma Bürosu'nda görevli diğer Cumhuriyet Savcılarının uhdelerinde bulunan derdest evrak sayısının ortalama 350-400 civarında olduğu, P'nin bu ortalamanın çok üzerinde evrak bulundurmak suretiyle teraküme yol açtığı ve atılı ihmali davranışla görevi kötüye kullanma suçunu işlediği ilk derece mahkemesince kabul edilen olayda, her ne kadar P aşamalarda kendisine tevdi edilen dosyaların gereğini üzerine notlar alıp müzekkereler yazmak suretiyle yerine getirdiğini, ancak zabıt katiplerinin kendilerine bu şekilde teslim edilen dosyaların gereğini yapmadıklarını, diğer meslektaşları gibi daimi aramaya evrak göndermediği için elinde kalan dosya sayısının fazla göründüğünü, 2015 yılı adli tatilinde evine götürdüğü dosyaları yapılacak işlemlerle ilgili olarak notlar eklediğini, ancak adli tatil dönüşünde uhdesinde bulunan bu dosyaların S'ye verildiğini öğrendiğini ve sonuçlandırılmaya hazır olan bu dosyaların tanık S tarafından kısa sürede karara bağlandığını, iş birikmesinin bir sebebinin de eşinden boşanması ve trafik kazası geçirmesi olduğunu, yürüttüğü soruşturmaların tarafı olan hiç kimsenin de hakkında şikayetçi olmadığını belirtmiş ise de, P'nin de aralarında yer aldığı Cumhuriyet Savcılarınca yapılan işlemleri belirli sürelerle denetlemekle görevli Cumhuriyet Başsavcı Vekilleri olan tanıklar T ve Ş'nin yaptıkları denetimler sonucu P'nin uhdesinde bulunan dosyalarda teraküme yol açtığını belirlediklerine ilişkin anlatımları ile bu anlatımları destekleyen denetim raporları, P'nin yanında zabıt katibi olarak görev yapan tanık R'nin işlem yapmak üzere P tarafından verilen dosyaların işlemlerini günlü güne yaptığını ifade etmesi ve P'den sonra suça konu soruşturma dosyalarını devralan Cumhuriyet Savcısı tanık S'nin işlemsiz dosyaların bazılarında notlar olmakla birlikte prensip gereği bunları itibar etmeyerek dosyaları en baştan incelediğini, zira dosyaların mevcut haliyle karar çıkmasının mümkün olmadığını belirlemesi hususları birlikte değerlendirildiğinde, P'nin iş bölümü gereği kendisine tevdi edilen soruşturma evrakının akıbetini takip etmek, gereğini yapmak, olanaklı olan en kısa sürede sonuçlandırmak ve bu işlemler sırasında kalem personelini denetlemekle görevli ve yükümlü olduğu halde görevini mevzuatın öngördüğü şekilde yerine getirmediği, kalem personelini denetlemediği, soruşturma evrakının akıbetini takip etmediği, personel yetersizliği, trafik kazası geçirmesi, boşanması gibi mazeretlere dayalı savunmasının ise aynı büroda görev yapan diğer Cumhuriyet Savcılarının uhdelerinde bulunan ortalama dosya sayısının P'ye oranla çok daha az olduğu dikkate alındığında makul olarak değerlendirilemeyeceği, açıklanan sebeplerle görevinin gereğini yapmakta ihmal ve gecikme göstererek mevzuata aykırı davranan ve gerek söz konusu soruşturma dosyasındaki suçlardan dolayı mağdur olan kimselerin yasal haklarını elde etmelerini geciktirmek, gerekse soruşturmaların olağan sürede sonuçlanmaması nedeniyle şüphelilerin hukuksal durumunu askıda tutarak bir an önce aklanmaları olanağının önüne geçmek suretiyle kişilerin mağduriyetine yol açan P'ye atılı ihmali davranışla görevi kötüye kullanma suçunun tüm unsurlarıyla oluştuğu kabul edilmelidir. Öte yandan ilk derece mahkemesince de değinildiği üzere P'nin aynı suç işleme kararının icrası kapsamında gerçekleştirdiği iddianame ve kovuşturmaya yer olmadığına dair kararların yazılmaması, ifadeye çağırma işlemlerinin yapılmaması ve gereği yerine getirilmeyen müzekkerelerin tekit edilmemesi gibi soruşturma evrakı ile ilgili işlem yapmama eylemlerinin çeşitlilik göstermesi, Cumhuriyet Başsavcı Vekilince yapılan olağan denetimler sonucu uyarılmasına karşın P tarafından suça konu eylemlerin sürdürülmesi ve dosyaları toplu olarak devraldıktan sonra dahi P'ye tevzi edilen dosya akışının sürmesi nedeniyle P hakkında zincirleme suç hükümlerinin uygulanmasında isabetsizlik bulunmamaktadır.